P4P.
Dizlerin üzerinde destek alarak şınav.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 15, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Diğer egzersiz.
Dizleri öne çekme hareketi.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 15, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Dinlenme süresi.
Diğer egzersiz.
Diz üstü şınav çekme, eller kapalı şekilde.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 15, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
1, 2.
Stop.
Diğer egzersiz.
Sırt yerde, eller yanda, bacaklar dik, ayak bileklerine değerek mekik hareketi.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 15, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Dinlenme süresi.
Diğer egzersiz.
Şınav.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 15, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Diğer egzersiz.
Bacakların 4 tempolu yukarı kaldırılması.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 15, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Dinlenme süresi.
Diğer egzersiz.
Eller açık, göğüs kafesi açılmış olarak şınav.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 15, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Diğer egzersiz.
Cycling ABS.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 15, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Dinlenme süresi.
Diğer egzersiz.
Şınav.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 15, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Diğer egzersiz.
Diz üstü şınav çekme, eller kapalı şekilde.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 15, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Diğer egzersiz.
Bacakların 4 tempolu yukarı kaldırılması.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 15, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Diğer egzersiz.
Sırt yerde, eller yanda, bacaklar dik, ayak bileklerine değerek mekik hareketi.
Başlama pozisyonuna geri dönün.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 5, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 10, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 15, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2.
Stop.
Çalışma sona ermiştir.